Kim geliyor? Duayı buraya etmemiştim, yağmur İstanbul'da etmiştim ama.
Bana birini lazım. Emek veren bütün arkadaşlara depremin ilk gününden beri Hatay'ımıza büyük destek verdiniz.
Görevimiz başkanım.
İnşallah bugün de iki tane hayırlı işi, bir tane de hayırlı başlangıcı açacağız. Çok teşekkür ediyoruz. Varlıkta yapılan iyilikler çabuk unutulur ama yokluktaki çok daha kıymetli. Çok teşekkür ediyoruz.
Zor bir dönemde çok zor bir görev yapıyorsunuz. Belediyelerin böylesi bir afetin tabii ki altından kalkması mümkün değil. Bu sadece Hatay Büyükşehir Belediyesi için değil, aynı şey Malatya'sı için, Adıyaman için, diğerler için de geçerli. Sizin de koordinasyonunuzda güçlü bir işbirliği yapma gayreti içinde olduk. Çok da faydalı işler ürettik birlikte. Biz de hem burada olan arkadaşlarımız kadar size ve sizin ekibinize de bu sağlıklı işbirliği için teşekkür ederiz. Tabii bu dediğim gibi büyük bir afet ve bu afetin altından kalkmak devletçe, milletçe hepimizin işi. İşbirliği, el birliği, maksimum dayanışma, maksimum hız bu işin altından kalkmanın en büyük formülü. Böyle hareket edersek, samimi olursak daha hızlı ve daha az zamanda büyük işler başarabiliriz.
İnşallah, inşallah.
Burada olan arkadaşlarımız kadar size ve sizin ekibinize de bu sağlıklı işbirliği için teşekkür ederiz. Her zaman yanınızdayız.
Teşekkür ederim. Türkiye'nin 4'te 3'ü deprem bölgesinde. Her tarafta bir deprem korkusu var. Mühim olan bu süreçten sonra bu deprem korkusunu yenecek şekilde planlama ve faaliyet yapmak. İnşallah ülkemizin bütün katmanları bu bilince erişir ve bütün katmanları aynı şekilde insanların gece evinde rahat uyuyacağı, iş yerinde rahat çalışacağı pozisyona getirir. Biz maalesef yaklaşık 10 yıl boyunca riskli alanlarla ilgili alarm verdik ama sesimizi buradan duyuramadık. Bu bizim buradaki bu felaket diğer illerimiz için bütün bu konuyla ilgili mercilerin kulağına küpe oldu.